Bak içime gör beni, tut elimden yak beni. İstemezsen bu aşkı otur baştan yaz beni. Bak içime gör beni, tut elimden yak beni. İstemezsen bu aşkı otur baştan yaz beni. Otur baştan yaz beni.
Selamünaleyküm abilerim, ablalarım, kardeşlerim. Yine yüzlük yüzlük kuyrağına geldik inşallah. En son biliyorsunuz İlhan Bey ve eşi balayına gitmişti tabiri caizse. İnşallah bugün de Jakarta'daki işlemleri hallettik. Allah nasip ederse ben de yarın Medana'ya dönüyorum. İlhan Bey ve eşi de Bandung'a dönüyor Jakarta'dan. Bugün çarşamba, inşallah pazartesi günü aile vizesi ve Türkiye için aile cüzdanı çıkacak. Ondan sonra da bir gün sonra salı günü Türkiye'ye yolcu olacaklar. Gitmeden önce dedim kısaca bir veda röportajı olsun. Vedalaşalım. İnşallah bugün inşallah son görüşmemiz oldu. Süreç gayet akıcı, güzel, net bir şekilde geçti. Ben bir Türk kardeşiniz olarak yardımcı olabildiysem ne mutlu. Umarım beğenmişsinizdir süreci, videoyu izlediniz zaten. Öncesi, başından sonuna kadar. Aman Allah'ım, şu trafiğe bakın arkadaşlar. Yarış başladı. <laughs> Evet.
Harbiden var ya, barajın kapakları açılmış gibi gidiyor.
<laughs> Evet, barajın kapakları açıldı. İlhan abi, nasılsın abi? Son durum nasıl?
Evet Ömer kardeşim, teşekkür ediyorum. Son durum çok şükür. Her şey istediğimiz gibi zamanında ve yerinde gerçekleşti.
Evet abi.
Bugün de dediğin gibi vizelerimizin başvurularını yaptık. Allah nasip ederse pazartesi günü de onlar hazır olacak. Salı günü de yolculuğumuz olacak Türkiye'ye. Yaklaşık 20-25 gündür buradayız. Zamanımız fazlasıyla yetti.
Evet.
Sayende zamanında ve zamanından önce bitirdik çok şükür.
Tabii. Ya zaten aslında
Her şey için ta başından bu yana yaptığın yardım için, bize eşlik ettiğin için ayrıca çok çok teşekkür ediyorum.
rica ederim abi, ne mutlu bana.
Bizim işlemlerimizde işte bu düğün zamanında gerek alışverişte gerek resmi işlemlerde çok işimize yaradı yanımızda olman.
Evet abi, Allah'a şükür.
Bu süreç içinde ya da bu süreci gerçekleştirecek olan Endonezya'ya gelecek olan arkadaşlara gerçekten şiddetle tavsiye ediyorum. Çünkü Daha önce de söyledim, tek başına kolay değil bu süreci atlatmak. Mutlaka bir yardımcı olması gerekiyor. Bizim yardımcımız da sen oldun.
Hı hı.
Her şey için çok teşekkür ediyorum. Sağ ol.
Bravo. Rica ederim abi. Jogja'da birkaç gün, yani birkaç gün değil yani bir hafta, bir hafta 10 gün oldu mu ya abi? Ne kadar Jogja'da tatil yaptın abi?
Yani bir hafta diyelim.
Bir hafta değil mi?
Birçok yer gezdik.
Evet.
Zamanımız boldu çünkü.
Nasıl? Güzel eğlendin mi abi? Güzel vakit geçirdiniz mi?
Yani evet, güzel yerler. Tabii bizim iklim olarak bize çok uygun değil. En çok da yemekleriyle ilgili sorunlar yaşıyoruz ama sonuçta kısa bir süre idare ediyorsun bir şekilde.
Evet.
Ama doğa olarak, işte insanlar olarak gerçekten güzel, gezilecek, görülecek.
Muhteşem.
İlla da şey için değil, bir evlilik için değil ama tatil için de güzel yer. Kısa zaman için güzel yerler, gezilebilecek, görülebilecek yerler var.
Evet abi.
Tabii bir rehber eşliğinde olursa çok daha rahat edilir ve çok daha verimli bir gezi çıkar ortaya.
Evet abi.
Söyleyeceklerim bu kadar.
Evet abi.
Her şey için teşekkür ediyorum tekrardan.
Amin abi. İnşallah. Bugün vedalaşıyoruz inşallah.
Evet.
Yolunuz açık olsun şimdiden. İşlemler dediğimiz gibi bitti. Alnımız akıyla bitirdik.
Evet.
Rabbim size kalan ömrünüzde huzur versin, mutluluk versin abi.
Teşekkür ediyorum kardeşim. Sağ ol.
İnşallah İstanbul'a, Türkiye'ye geldiğimde inşallah tekrar görüşeceğiz.
İnşallah her zaman beklerim. Kapımız açık.
İnşallah, inşallah abi.
Misafir etmek bizim için de onurdur.
İnşallah.
Beklerim her zaman inşallah.
İnşallah abi. Kısaca Halim abi de söz verip videoyu bitirmek istiyorum arkadaşlar. Halim abi nasılsın?
İyiyim kardeşim, teşekkür ederim.
Endonezya'nın altın üstünü getirdin abi ya maşallah.
Dün de bahane oldu hem abimin düğün vesilesiyle ben de tatil yapmış oldum. Geldik, gezdik, birçok yerine gittim. Memnunum. Sayılı gün çabuk geçiyor. Tatilimiz bitti. <laughs> 2 gün sonra dönüyorum inşallah.
<laughs> İnşallah evet abi. Nasıl Endonezya daha önce geldin ama abinizin işte düğünü olsun, oradaki ortam nasıldı sizce?
Tabii daha önceden bir ufak bir tecrübem vardı ama bu sefer tabii farklı amaçlarla geldik. Güzel oldu. Allah mutlu etsin, bahtiyar etsin. Ömür boyu mutluluk diliyorum. Biz de mutluyuz tabii, kardeşimizin, abimizin mutluluğu bizim de mutluluğumuz oluyor.
Amin. Amin inşallah abi.
Süreç tamamlandı. Sana da ayrıyeten teşekkür ediyorum.
Rica ederim abi. Ağzınıza sağlık abi. Kısaca yengeme de söz hakkı verip bitirmek istiyorum abi müsaadenle. Olur mu?
Olur.
Ibu, alhamdulillah udah selesai perjalanan kita dengan bagus, dengan lancar. Semoga Ibu bahagia di sana sama Abang Ilhan.
Amin. Amin.
Semoga sakinah mawaddah warahmah.
Amin.
Aku minta doa untuk hidupku ke depan. Semoga ya Bu.
Sama-sama.
Alhamdulillah. Apa yang Ibu mau katakan kepada penonton kita?
Ya, pertama puji syukur alhamdulillah kepada hadirat Allah Subhanahu wa taala dan terima kasih untuk semuanya.
Amin.
Kepada terutama untuk suamiku, terus
Adiknya İlhan, Halim.
Halim, bantuan semua atas semua kerja Omer.
Elhamdülillah. Amin.
Semoga Omer sukses.
Amin.
Ya.
Amin Ibu. Aku senang dan bahagia juga udah bisa bantu Ibu dan Abang İlhan.
Amin.
Amin. Sampai jumpa di Türkiye Bu.
Ya. Ya.
Oke, terima kasih.
Kita ketemu lagi ya.
İnşallah, inşallah Ibu. Oke.
Jangan putus silaturahmi.
Amin, amin inşallah Bu. Evet arkadaşlar, gerçekten güzel bir süreç oldu. Eğlenceli ve gayet hoş bir süreç oldu arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yine arada videolar gelmeye devam edecek. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Gelecek olan abilerimiz var. Herkese teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm.